Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün gene video çekiyoruz. Bu sefer kamera açımın böyle olması sıkıntı olabilir. Kamera açımı düzeltebilir miyim? Bilmiyorum, o yüzden böyleyim. Şu öbürkü videoyu 4 like attınız. Gerçekten çılgınsınız. Evet. Şöyle ayağa kalkalım. Sence o videonun ne olduğunu bilenler like atsınlar. 4 like attınız öbürkü videoya. O zaman bu videoya da 4 like atarsınız. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi bu videoyu neden açtığımı da bilmiyorum. Evet. Bu videoyu hiçbir şey çekemedim. Arkadaşlar size diyorum, içerik bulmakta çok zorlanıyorum gerçekten. Ama öbürkü video çok like attınız. Helal olsun ya. Başarılıyız. Reissiniz. Başarılısınız. Evet. Ne yapıyorsunuz? Haliniz nasıl? Evet. Nasıl gidiyor? Okullar nasıl gidiyor? Evet. Kardeşler kanalına abone olun bu arada. Biz bir ekip olduğumuz için kalpten yürek. Evet arkadaşlar, bu video boş geçiyor. Çünkü bu videoyu hiçbir şey çekmiyorum. Sadece 4 like olduğumuz için çekiyorum. Bakın burada siz varsınız. Bakın burada siz varsınız. Kayıtta video. Evet. Evet arkadaşlar, bu video çok boş geçiyor. Boş video. Arkadaşlar yani bu arada buradan Cemil, Rukiye, Sena abla, kuzenlerime, ablalarıma, abilerime selamı gönderiyorum. Bu video boş oluyor. Boş boş konuşarak 2 dakika uzattım videoyu mesela, anladınız mı? Hadi kendinize iyi bakın. Ya, boş video geçti. <laughs> Şov. Kendinize iyi bakın.